2, 1. Füsun Çetinel'le Öykünün Ev Hali birinci baskı.
Efendim, şimdi karakterimizi ortaya koyabilmek için çetrefilli bir duruma sokmak durumundayız karakteri. Diyelim ki karakterimiz bir petibör bisküvit. Çetrefilli durumda karşısına tabii protagonist bizim şeyimiz, petibör bisküvimiz. Bir tane de antagonist gerekiyor. Bu da çay, bir bardak çay. Bu sıcak olabilir tabii ki, ılık olabilir. Çetrefilli durumu sınamamız için bisküvinin tabii bir savı olacak. Bu çaya girdiğinde acaba dağılıp mı çıkacak, dağılmadan mı çıkacak? Bu onun savı ve bu maceradan çözümlenirken nasıl bir sonuçla çıkacak? Daldırıyoruz. Tabii ki bu bizim isteğimize. İstersek çok tutarsak bu dağılacak. Az tutarsak da yemeğe uygun bir şekilde, benimki zaten dağıldı. Demek ki bu çetrefilli durumdan başarıyla çıkamadı benim karakterim. Böyle bir karakter yaratmış bulunuyorum. Bu kadar.
Hocam, antagonist meselesini bir daha açabilir miyim?
İlk önce yiyeyim ben. Ondan sonra anlatacağım canım.